Evet arkadaşlar, ben bugün alışveriş merkezine gittim ve bir şeyler aldım. İlk olarak toka aldım. Şu şekilde. Şöyle renkli renkli. Ondan sonra şu şekilde bir aseton aldım. Tam olarak gösteremiyorum çünkü telif hakkı diye bir şey varmış. Bir de çok fazla poşet gözüktü. Buraya da bir şey koyarım ben. Filtre falan. Yüzümü çok fazla hareket ettiremiyorum çünkü işte şey koyacağım için yani. Emoji koyacağım için emojinin dışından gözükecek. O yüzden çok fazla hareket ettiremiyorum yüzümü. Ben bir tane daha şey almışım. Acaba arabada mı unuttum? Böyle tırnak makası aldım. Üç tane oje aldım. Birinin rengi bu. Videoda göstermeyeceklerimi şu tarafa alayım. Bunu gösterdim. Şu şekilde marka gözükmeyecek şekilde arkadaşlar şöyle dokuz tane renkli bir far aldım. Ve bunların renklerini bu videoda deneyeceğim. Ve bir tane daha şu şekilde oje aldım arkadaşlar. Bir tane daha oje aldım. Nereye koydum? Ben bir soracağım anneme. Belki bir de şu şekilde lacivert renkli oje aldım. Hepsinin rengini falan deneyeceğiz. Hepsini böyle deneyeceğim. Şimdi videoya giriyorum.